Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Lilix. Ee, bugün ilk videomu çekiyorum. Ee, ne, nasıl içerikler yapacağımı falan e, onlardan bahsedeceğim. Yanımda da Poison'lar, hoş geldin.
Koşuldu koşulduk.
Skywars atalım dedik. Elimiz soğuk. Kötü oynarsak affola.
Ee, ben de kayıt ediyorum aynı zamanda.
Aynen yan ekran.
Kayıt ediyorum. İkinci ekran olarak şey yaparım.
Toplamda bir iki el ya da üç el. Kısa olursa dört el.
Kısa sürerse üç yaparız. O kadar sürmez ya. Bunu bana salsana.
Al.
Keşke salmasın.
Bana lazım da onlar ama.
Kılıç ve olta lazım bana.
Gel kılıç vereyim. Bana da olta lazım.
Olta var mı?
Adam geldi.
Kılıcım yok ki. Yumrukla.
Al kılıç. Al bir de chestplate attım sana.
Olta var mı?
Olta yok. Adam geldi.
Gel Allah.
Buradan kaç, kaç oradan. Kaç oradan.
Kaçamadım. Neyse ben seni çekiyorum.
Beni niye çekiyorsun? Bak şimdi.
Oltan yok mu?
Yok.
Ama oltasız bile yani öyle oynuyorsa siz düşünün ki elinde olta oldu.
Oha.
Oha <laughs> düştü.
<laughs>
Tam F beş atmışsın gibi çekiyorum dışarı.
Bence ben bunu keserim. Oltam yok ama.
Niye kimse olta kullanmıyor ya?
Onlara da çıkmamış.
Ama oldu.
<laughs>
Tek o mu kaldı? Yo.
Çok attım zannettim bir an.
Kaç kilo aldın öyle ya?
yedi.
Her zamanki gibi.
Hmm. Oha. üç tane kırmızı mı var?
İki kırmızı var, bir de arkasında iki tane de yeşil. Yok, bir tane de yeşil var. Yeşil mi o? Aynen. Bunlar alırsın ya. Şu an bir tek bir de turuncu kalacak. Bu kırmızıları kes.
Sabreden dermiş. Bak bak bak.
Bu da ortada ermiş.
Tipe bak ya.
Ben bir şeye bakayım bir turuncu nerede diye. Turuncu midde. Ben sana gelirse söylerim. Seti meti yok doğrusu.
Seti nasıl?
Yok yok yani. Bildiğin.
İyi, bunların da kötü. Ama bana bakıyor.
Gördün onu işte.
Ben şu an sinematik seni çekiyorum.
<laughs> Vallahi hiç oynayamayacağım onun üstlerine.
Git dal bitir ya bence. Öleceksen de
Oklar var oğlum.
bence.
Yani o da doğru. Şimdi e, açıkçası hiç böyle izlenen içerikler falan yapmaya şeyim yok. Niyetim yok. Ben sevdiğim oyun oynarım.
Nasıl yani?
Bu kadar basit.
Ha.
Bir yandan da video çekeceğim. C S bir altı falan da oynarız. Tabii tutarsa o da ayrı.
Adamlara baksana kanserliyor.
Ben bunu kestim burada.
O daha kaçamaz.
Bir de depearl atıyormuş. Tamam artık koşuyorum ya.
Adamlar midde.
Haydi şükür. Hadi bir iki ve bir atayım bunlara. Güzel olsun.
Ya arkadaşlar bunların yani.
Çok zekisiniz.
Senin lavın var mı?
Yok. Bak şimdi.
Bak.
Evet, ikinci parttan devam ediyoruz. Ee, önceki el çok uzun sürdü. O yüzden bazı yerleri keseceğiz.
Ya iki dakika falan beklediğimiz bir alan vardı. Orayı direkt halledeceğiz. Bir de aynı şekilde ilk partta büyük ihtimalle izlediğiniz şekilde dıştan falan bir çekim olabilir. Ya olacak büyük ihtimal.
Yapabilirsek inşallah.
Yapacağım ben, yaparım. Bana güven.
Güveniyorum evlat.
Ben gidiyorum.
Koş sen koş. Durma.
Durma. Ay, aşağı düştüm. Aa, aynı bölüm tuttu.
Seni ben kurtardım.
<laughs> Sen tuttun beni.
Oraya blok koymuştum. <laughs> Aa, ya bu ne?
Bir dakika. Sanki ben bir tık oltam var, kılıcım yok.
Tipsiz.
Yumrukla döveceğim ben de.
Öldüm ben. Yok, ölmedim.
Kılıcım var mı fazladan?
Yok.
Ay oku tuttum ama.
<laughs>
Ee, an, Fuliş abi şunu keser misin?
Şu adamı kesersem. Lan.
Tam ateş. Dur ateşi ben bayağı.
Dokunma benim poison'uma.
Ha, bana dokunma. <laughs>
Oğlum var ya senin ananı. <laughs> Gel gel.
Kılıç fazladan.
Ee, kılıç attım.
Ve dilenci gibiyim.
<laughs>
Kılıç atmadı.
Attım.
Kılıç atmadı.
Al. Pantolon da attım. Ayakkabı da attım.
Ha. Pantolonum var.
Gel şunu arkalayalım.
Bir dakika.
Git lan hayatımdan git.
Kılıç birde değil.
Aha bir daha.
Okum var mı?
Gitme gitme.
Ya beni çeksene bir dışarıdan perspektif. Çekiyor mu?
Tamam. Tamam.
Bana yolcu Hüseyin derler. Çektim mi? Yolu izledim mi?
Çektim.
Ya. Yaparız böyle hareketler bazen. Her zaman değil.
Devam devam.
Ben geride kaldım. Olamaz.
Gel gel.
Hayır. Benim setim. Ha, iyi.
Aha birini daha arkalayacağım.
Arkacı Lix.
Bak. C E.
Kafam çok. İzliyorum, çekiyorum. F bir. Burayı koyacağım dışarıdan.
Tamam, oltana tüküreceğim şimdi.
Oy. Tamam ben de yaklaşıyorum şu an. Kameraya geliyor. Kameraman yetişemiyorsunuz. Derken öldü. Var mı bana demir kılıçtan daha yüksek lan bir şey?
Bak benim elime baksana. <laughs> Ben bunu kullanıyorum.
O daha güçlü zaten.
Daha bir şey ya.
Kovan var mı?
Başka yok. Kovam yok başka. Aha. Çekiyorum hadi.
Benim ben seni çekmeliyim.
Yardım edeyim. <laughs> Mantıklı.
Adama bir vurdum yamuldu adam. Kılıç aldım.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktım.
Al al gel bir şey.
Helal hoş olsun.
Ne, ne istiyorsun? Ne eksiğin var?
Bana bir kılıç at.
Kılıç. Bekle. Gelecek inşallah.
Şey, çöpleri niye atıyorsun ya? Var mı yok mu onu söyle. <laughs>
<laughs> Yok.
Ya Allah'ım. Son adam.
Onu örümcek ağına oturtmak istiyorum. Üç tane var. Nerede?
O ben keseceğim ki direkt.
Örümcek ağına oturtturalım.
Elmas setli adam.
Ne olur. Ha, ne olacak? Oturtturamayacağız mı?
Adam A F K arıyor. Yanındayım şu an. Haberi yok.
Bekle bekle bekle. Tamam tamam tamam. Örümcek ağına oturtturacağım. Bekle. Aşağı düştü. Heyecandan düştü.
Aa! Adam yok oldu. <laughs> Neyse o zaman videonun sonuna gelelim.
Dın dın dın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.